Evet, karniyolu da seviyoruz. Evet arkadaşlar, e, yeni bir video oluşturdum biliyorsunuz. altı tane kovanım var. Karniyol, Kafkas, İtalyan, Belfax, Ligustica ve Muğla arılarından oluşuyor. altı tane kovan. Bunların takibini yapıyorum ve e, mutlaka siz de takip edin. Hani hangi arının ne özelliği var, hangisi daha çok yumurtluyor, e, hangisi daha çabuk hastalanacak, bunları buradan görebilirsiniz. Ben de zaten hastalık durumu da olsa, varovası da olsa arkadaşlar çekeceğim. Size örnek olsun, öğrenin diye. Yani sadece başarılı bir kovanı çekmek istemiyorum. Başarısız da olsam o kovanı görmenizi istiyorum. Evet, şerbetimiz duruyor. Şerbet yemiyorsa arkadaşlar kovanda sıkıntı olduğunu hemen düşünebilirsiniz. Ama şu anda şerbeti azaltmışlar galiba. E, yiyorlar ama yavaş yiyorlar. Doğru mu Engin?
Evet abi.
Tamam. O zaman sıkıntı olmaz. Ama hiç yemiyorlarsa sıkıntı olur. Yani kovanda bir hastalık var anlamına geliyor. Evet. Evet, sanki burası yumurta gibi. Hazırlamışlar ama atmamış. Şuralarda var yalnız larva. Şu kapalının etrafında var. Şurada larva var. Öbür tarafları hazırlamışlar ama şey yapmamış ya.
Evet abi, şurada var.
Daha atmamış.
Abi biraz.
Bak buralara nektar koymuşlar.
Evet.
Güzel kapalımız. Bak erkek arıya bak.
Evet.
Daha şu erkek arı arkadaşlar.
Hı hı.
Başka var mı? Yani bu dönemde erkek arı olabilir. Şu da erkek arı ama ufak erkek. Bak şu da erkek, bu da erkek.
Şu değil mi abi? Şu da erkek.
Evet, bu da erkek, bu da erkek.
Şu erkek.
Evet. Evet, erkek arı çok.
Erkek bayağı var ya abi.
Ama erkek arı var deyip de hani ana arı üretelim, bırakalım ana kendisi çıksın demeyin. Evet, bu tarafa yavrumuz güzel, kapalımız.
Evet.
Kovanda erkek arımız var. Yakında bu erkek arıları öldürürler. Evet. <clears throat> Bakıyoruz. Oh, mis gibi. Çok güzel.
Erkek gözleri değil mi abi?
Yok, onlar normal göz.
Şunlar.
Ha, o erkek gözü bir tane. Evet, bak bir tane de buraya oluşturuyorlar. Şu var ya. Bir tane de buraya oluşturuyorlar. Ana arı atmış neden? Attıysa erkek arı bayağı var bunda.
Tabii o kadarını bilemiyorum. Evet, ana arımız burada. Bak kıçını görüyor musun? Bak kıç hep yerde.
Kıçın yerine geziyor, evet.
Bak biraz öncekinde fark ettin mi bilmiyorum. Çekebildiysen iyi olur. İyi olur inşallah çekmişsindir. Ee, bak bunun kıçı sürekli yerde. Onda ise giderken kaldırıyordu. İşte ben e, acaba dedim sahte ana arı mı devreye girdi, yumurtladı. Ama pek de öyle bir şey gözükmedi yani. Sanki kendisi yumurtlamış gibi. Onu beş gün sonra falan anlaşır, anlaşılır o zaten. Eğer ki bak erkek arıya dönerse hemen ana arının kafasına sıkıyorsun ve yeni bir ana veriyorsun.
E, kapalılardan belli olmaz mı abi? Kapalılar e, kapandı muhtemelen onlar ya.
Belli olur işte kapanınca. beş gün sonra he? beş güne kapanır.
E, daha önceki şeylerden kapalı olanlar vardır aralarında.
Vallahi işte sen çıta verdin ya kapalı çıta. O yüzden ben bilemiyorum ya.
Hı hı. Evet.
Kapalı çıta yavrusu verdiğin için. <clears throat> Bak şurada güzel bir ana gözü var. Şurada Engin. Daha önce çıkmış.
Evet.
Ama ben bunu şurada hemen bozayım. Bakın öyle bir yapıyorlar ki arkadaşlar. Ana yüzünü göremeyebilirsiniz. Baharda buna dikkat edin. Ana yüzüklerini her yere yapabilirler. Bu güzel. Evet. Evet, ilaç kullanmışız galiba.
Kullandık abi.
Bugün mü dün mü?
Ee, abi dört beş güne bir şey yapıyorum ya.
Yakın yakın zamanda kullanmışsın sanki.
Hani az bir şekilde kullanmaya çalışıyorum.
Hmm. Ya bu erkek arı nereden çıktı arkadaş? Bir sürü erkek arı var. <laughs>
Diğer kovanlarda bu kadar yoktu abi yani.
Hmm, bir tek bunda var. Ama arı demek ki şey yapmış. Bak burada yumurta atacak yeri var ama yumurta atmamış buraya. Çıtanın boşluğunu görüyor musun? Koz, bak çıtanın az bir yerinde arı var. Bak biz buna duman sıkmadık Engin.
Evet.
<clears throat> Arkadaşlar biz buna duman sıkmadık. Her zaman söylüyorum bakın. Sıkıştırmamızın baş sebeplerinden bir tanesi yavrunun üstünde bak görüyor musun arıyı? Bak buralarda değiller. Şuralarda boş bak. Genelde arı yavrunun üstünde. Ana arı ne yapıyor? Buralara atmak istemiyor arkadaşlar, boş yerlere. Bak buraları boş. O yüzden buralara atmıyor. Onun yerine arının olduğu yere atıyor. O yüzden arıyı sıkışık tutarsanız e, komple atar yavruyu. Yavruyu komple atarsa da daha çok arımız olur. Bak duman sıkmadık. Yani arı bir yere kaçmadı.
Bu çıta fazla.
Görüyor musun? Evet, bu çıta fazla. Vallahi Engin bak eğer e,
Ayhan abi komanda çıta koymadı ya.
<laughs> evet öyle diyeceksen bırakabilirim ha, sen bilirsin.
<laughs>
<laughs> Ben gittikten sonra tekrar yerine koyarsın. <laughs> Ya arkadaşlar şimdi ben hakikaten bu çıta fazla yani. Şuradaki arı, şurada günlük var mı bakayım hemen.
Abi bu ustanın bir de eniştenin işine karışılmazmış.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Ama bak açıklıyorum da ha. Şimdi şunun üstündeki şu bir avuç arının bunun üstünde olduğunu düşünürsen ana arı ne yapacak? Daha geniş atacak yavruyu. Bak buralarda az olduğu için buraya atmıyor. Buraya atmıyor. Ne yapıyor? Ortadaki yere atıyor. Bak bunu alalım. Alıyorum.
Tamam abi.
Evet, her zaman dediğim gibi arkadaşlar. Kovandan çıtayı aldığımız zaman arınız eksilmiyor. Arınızın sayısı aynı. Şerbetlik şey mi olmuş?
Abi şerbetin şeyi.
Hmm. Evet. Kapatabiliriz kovanımızı. üç çıtaya düşürdük. Engin bana kızıp duruyor. İçinden kesin. Ayhan abi ne yaptın yine? üç çıtaya düşürdün dört çıtalık kovanımı. Azalttın. <laughs>
Hakkı neyse o abi.
Evet. Böylesi daha güzel olacak. Şimdi buraya da yumurta atsın. Tamam mı?
Hı hı.
Arı güzel bir yoğunluğunu şey yapsın. Yumurta atsın. Ee, çünkü kışa gireceğiz. Çok az kaldı kışa girmemize. Yani arıyı böyle dağınık tutmaya hiç gerek yok.
Şimdi e, tarlacılar da biraz e, fazla ya abi. Hani çalışıyorlar gerçekten, şu an hava iyi. Çiçek de var.
Hı hı.
E, sıkıntı yaratmaz değil mi?
Yok. Tarlacı tarlacılar var ama ben o kadar tarlacı olduğunu sanmıyorum. Yani ya şey olsaydı bak ana arı bu çıtaya yavru atardı.
Değil mi?
Yavru olsaydı.
Evet.
Dikkat ederseniz benim videolarımda özellikle söylüyorum bakın. Bazen beş çıta oluyor kovanda. Şunu bir açıvereyim ya. Daha önceki videolarımda da gösterdim. Kovanı açıyoruz. İçinde beş altı çıta e, oluyor ama çıtaları kaldırıp baktığımız zaman çıtaların çıtaların sadece şurasında yavru oluyor. Şu kısmında. Burası boş oluyor. Burasında yavru oluyor. Diğer çıtayı kaldırıyorum. Burasında yavru var. Arkasını çeviriyorsunuz. Burasında yavru var. Burası boş. Diğer çıtaya bakıyorum. Burada yavru var. Burası boş. Arkasına bakıyoruz. Burası boş. Burası yavru. İşte bunun sebebi arkadaşlar fazla çıta olduğu için kovanınızda. Eğer kovanınızda e, çıtayı alıp daraltmış olsaydınız arı, ana arı ne yapacaktı? Bu sefer e, en sona atmış olduğu yavruyu buraya atacaktı ve buraya atacaktı. Ne olacaktı? Hem burada hem burada full yavrunuz olacaktı. Üşüme derdi yok, bir şey derdi yok. Bu fazla çıtamız.
Evet abi.
Evet, daha sonra da böyle kovanınızı açtığınız zaman arkadaşlar çıta sayısı az ama arının yoğun olduğunu göreceksiniz. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kovanımızı kapatıyoruz. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Engin, bunun hikayesi var mı?
Abi kanyol arımız diğer kovanlara göre biraz daha yaz çıkışı sağlam durdu. Eşek arılarına karşı.
Saldırgan.
Evet.
Evet, saldırgan.
Yok, sağlam durdu. Saldırgan demeyelim de sağlam durdu yani.
Evet, şimdi açıp göreceğim.
<laughs> Biraz daha iyi, biraz daha iyiydi diğer kovanlara göre.
Evet, bakalım, merak ediyorum. Karniyol arkadaşlar. Evet Engin, o zaman kovanımızı açalım bakalım. Senin dediğin gibi kovanımız ne durumda? Kapalısına bakalım, anasına bakalım. Bakalım çıta alacak mıyız yine?
Bakalım abi.
Kesin alacağım değil mi?
<laughs> Muhtemelen alacaksın abi.
Sen beni bir daha çağırmazsın ha.
<laughs>